Merhaba değerli takipçilerimiz. Şu anda Yarbaşı'ndayız. 6 Şubat'ı depremi anma programında karşımızda Ellek Belediye Başkanı Abbas Yeşildemir Bey burada. Başkanım, neler söylemek istersiniz?
Bugün 6 Şubat 3. yıl dönümü biliyorsunuz. Kelimelerin bittiği, sözün bittiği bir gün, bir an. Allah bir daha 6 Şubatları ülkemize, insanlık alemine yaşatmasın. Çok acıydı, çok soğuktu, çok can yandı. Ölenleri rahmetle anıyorum. Hayatta kalanlara, yakınlarını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan sabırlar diliyorum. Bugün 6 Şubat'ın yıl dönümünde ilimize gelen Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve değerli hemşehrimiz Doktor Devlet Bahçeli Bey'i karşılayacağız. Yıl dönümünü anma programını ilimize yapmış olmalarından dolayı, teşriflerinden dolayı ziyadesiyle memnun olduk, mutlu olduk. Halkımız çok mutlu oldu. En azından bizi unutmadıklarını, unutmayacaklarını anlıyoruz. Bugün inşallah en güzel şekilde onları ağırlayacağız. Anma günümüzü yapacağız. Cumhurbaşkanımızın yeni müjdeleri olacak. Yeni temel atmalar olacak, açılışlar olacak. Soğuk bir gün ama hiçbir gün bundan 3 yıl önceki 6 Şubat gibi acı ve soğuk olamaz. O nedenle bugün görüyorsunuz Ellek'ten bile binlerce kişi yola düştü. Yarbaşı'ndan, köylerden, düz içinden, bütün Osmaniye bugün bu iki lideri karşılayacak ve en iyi şekilde uğurlayacağız. Teşekkür ediyorum. Allah bir daha hiçbir ülkeye, hiçbir insana böyle bir acı yaşatmasın.
Evet. Bizler de teşekkür ederiz bizlere verdiğiniz değerli bilgiler için. Tabii 6 Şubat çok acı ve soğuk bir gündü. Hiçbir acı onun yerini tutamaz. Evet, teşekkürler başkanım. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Yarbaşı'ndayız. Şu anda 6 Şubat depremi anma programı için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Osmaniye teşrifleriyle bir program yapılacak ve bu programa bir hazırlık yapıldı. Tüm Düziçi halkı, Ellek beldesi halkı, Yarbaşı beldesi, Böcekli, herkes programa katılmak için, deprem anma programına katılmak için ve Sayın Cumhurbaşkanımızın programına ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın katılımıyla olacak programa katılmak için konvoy şeklinde hazır ve nazır olduğunu söyleyebilirim. Tabii.
Evet. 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 Tabii bu sırada konvoy yaparken de olası bir tehlike inşallah. Umarım yol açılmaz. Evet, şöyle size. Şu anda yer başında hareket için bekleniyor diyebilirim. Evet. <clears throat> Evet. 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 Sadece bu gördüğünüz araçlar sadece Ellek'ten katılım sağlayan araçlar. Onun da bilgisini verelim. Birazdan Düziçi'nden gelecek olan araçlar da toplu bir şekilde konvoy halinde geleceğini belirtebilirim. Tabii. Evet. Tabii şu yorum yapacak olursam yoğun bir katılım olduğunu söyleyebiliriz. Tabii herkesin acısı, acımız büyük. Kimse o 6 Şubat saat 4.17'yi unutmadı. Tabii unutmak gibi bir niyetimiz de yok. Bazı şeylerden, bazı musibetlerden de ders çıkarmak lazım olduğunu düşünüyorum. Ölenlere tekrardan Allah rahmet eylesin. Yani bu acı gün nasıl unutulabilir ki? Tabii. Bazen kelimelerin kifayetsiz kaldığı, bizim de anlatmakta güçlük çektiğimiz noktalar olabiliyor. O anlardan bir tanesi de bu anları anlatırken, bizler de bu haberleri size aktarırken duygularımızı ne kadar profesyonel olmaya çalışsan da bazen profesyonellikten çıkabiliyorsun. Çünkü acı hepimizin. Acının rengi olmaz. <clears throat> Şu anda da programa yine katılanlar için kısa bir bilgilendirme yapayım. 6 Şubat depremi anma programı için Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Bey'in katılımıyla oluşacak olan deprem anma programına Düziçi'nden hareket içinden yer başından bekleniyor. Tabi yoğun bir katılım var. Evet, şu anda da evet. Evet.
Şu anda Düziçi'nden hareket başladı diyebilirim. Tabii yoğun bir katılım olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, büyük bir katılım var.
Evet.
Burada da başkanım da simit dağıttı. Evet. Ellek Belediye Başkanımız Abbas Yeşildemir. Bütün katılımcılara simit dağıtma ikramında bulundu. Güzel bir davranıştı.
Evet. Tabii. Havanın da soğuk olduğunu söyleyebiliriz ama hiçbir soğuk 6 Şubat'ı
Evet, hava soğuk, rüzgar. Yok, gölgeleyemez.
kesinlikle. Evet. Evet. Şu anda Düziçi'nden hareket eden, Düziçi Stadyumu'ndan hareket eden konvoy da şu anda yer başında hareket ediyor diyebiliriz. <clears throat> Evet.
Şuna bir ekran uzaklasana abi. Oo güzel, bravo.
Evet. Evet. Evet, araç konvoyu devam ediyor. Şu anda Düziçi'nden Osmaniye istikametine göre istikametine doğru yol alındığını söyleyebilirim. Tabii. Yoğun bir katılım var. Evet. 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 Şu anda arka planda Düziçi Belediye Başkanı Mustafa İba Bey'in makam aracını da görüntüledim. O da şu anda konvoyun içerisinde. Teşkilatla birlikte, Düziçi halkıyla birlikte yol aldığını söyleyebilirim. Evet. Başkanımız. Evet. Evet. Tabii. Aha. Olası bir kazaya da sebebiyet vermezsek tabii kontrollü bir şekilde. Şu anda Ellek beldesinin araçları da hareket etti. Düziçi ve Ellek şu anda.
İleride yarbaşı bekliyor.
Evet, şu anda Düziçi İnternet Gazetesi yönetiminden Bünyamin Könüş Bey ile ben Enes Şimşek, Düziçi İnternet Gazeteci Cemiyet Başkanı, görüntüleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Evet. Şu an bizler de görüntüleri sizlere aktarmak için motor üzerinden görüntüyü aktarmaya, konvoyu aktarmaya devam ediyoruz. Çok rüzgar var tabi. Evet. Yani şu anda trafiğin tıkandığını söyleyebilirim. Yani şöyle izlemlerime göre şunu yorumlayabilirim. Yani Osmaniye çok kalabalık olacak bugün. Aynen. Yarım saatten sonra yani yarın araçları da burada bugün. Evet. 6 Şubat deprem anma programı için Düziçi'nden konvoy eşliğinde şu anda çıkıldı. Görüntüleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Havada çok büyük rüzgarlar var. Sesin nasıl geldiğine dair bir bilgim yok ama umarım iyi geliyordur.
AK Parti'nin 800 araç iddiası vardı. Doğru zannediyorum. 800 araçtan fazla bir araç.
Zaten görüntüler her şey yansıyor abi. Şu anda da canlı yayındayız.
İnşallah memleketimiz için hayırlı haberler ve görev.
İnşallah İlimize Cumhurbaşkanımızın gelmesi ya inşallah tabii bugün depremle anma bir programı ama inşallah hayırlı bir haber alırız diye umut ediyoruz. Evet. Yani arkadan gelen de devam eden bir konvoy var diyebiliriz abi. Yani şöyle kesik kesik geliyor ama
Aynen.
evet.
Başkanım görüşürüz. Ben geçiyorum. Bu tarafa geçiyorum.
Evet, değerli takipçilerimiz, elimizden geldiğince görüntüleri sizlere aktarmaya çalıştık. Evet, şu anda halen dediğimiz gibi konvoy devam ediyor diyebiliriz. Yani geride kalan araçlar da katılıma devam ediyor. Tabii. Şöyle onları da size aktaralım. Evet, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki programımız Osmaniye'de devam edecek. Osmaniye'de Sabır Medya Grup Başkanlarından Ersin Şimşek Bey bizlere orada destek olacak. Şimdiden herkese hayırlı günler dilerim. 6 Şubat'ta deprem şehitlerimize de tekrardan Allah rahmet eylesin diyorum. Ve yayınımızı burada sonlandırıyorum. Hayırlı günler.